Panormos Tattoo Side Şubesi'nden herkese selam. Bugün sizlere dövme yapmaya başlarken sahip olmanız gereken ekipmanlarla ilgili bilgiler vermek istedim. Elbette dövme yapmaya başlarken ilk ilgilendiğimiz ve en merak ettiğimiz konu dövme makineleridir. Dövme makinelerini seçerken tabii ki bütçeler çok önemli. Dövme makinelerini bobinli, rotary ve pen olmak üzere 3 ana başlığa ayırabiliriz. Teknolojinin gelişimiyle bobinli makineler yavaş yavaş tarihe karışmaya başladı. Ama güçlü oluşları, bazı stillerde çok başarılı olmaları sebebiyle hala tercih eden dövme sanatçıları var. Ağırlıkları, kurulumunun ve iğne değişiminin uzun olması, farklı teknikler için farklı bobinli dövme makinelerinin gerekmesi ve çıkardıkları yüksek sesler bu makinelerin yavaş yavaş tarihe karışmasına sebep oldu. Rotary veya pen dövme makinelerini tercih ederseniz daha ergonomik dövme makinelerine sahip olabilirsiniz. Sessiz çalışmalar, hızlı iğne değiştirme, rahat tutuş gibi birçok özellikleri sayesinde artık dövme dünyasının en çok tercih edilen dövme makineleri pen makineler oldu. Dövme makinesinden sonra tabii ki sırada iğneler var. İğneler de kendi içerisinde çubuk iğne, kartuş iğne olarak iki ana başlığa ayrılır. Bobinli ve bazı rotary makinelerde çubuk iğne kullanabilirsiniz. Ama rotary makinelerin birçoğunda ve pen makinelerin tamamında kartuş iğne kullanmak durumundasınız. Bu iğneler de kendi alt kategorilerine ayrılıyor. Çizgi, gölge, dolum yani liner, shader, magnum gibi farklı iğneler de mevcut. İğnelerle ilgili geniş bir bilgilendirme videosu hazırlıyoruz. Bu videoyu da kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Üçüncü sıraya boyaları koyduk. Çalışmak istediğiniz dövme modellerine ya da tarzınıza göre satın almak istediğiniz boyaya karar verebilirsiniz. Renkli dövme yapmak istiyorsanız istediğiniz renkleri seçerek bir set oluşturabilir ya da içerisinde ana renklerin bulunduğu küçük boya setlerini tercih edebilirsiniz. Siyah beyaz dövmeler yapmak istiyorsanız bir adet siyah boya ve bir adet gölge solüsyonu ya da dövmeciler için özel olarak hazırlanmış, içerisinde hem ana ton siyah ve siyahın tonları olan boya setlerini tercih edebilirsiniz. Elbette aldığınız boyaları içerisine dökmek için boya potalarına ihtiyacınız olacak. Kullanacağınız boyanın miktarına göre boya potalarını seçebilirsiniz. Boyanızı ziyan etmemek için küçük ve orta boy potalarla başlayabilirsiniz. Yapmak istediğiniz dövmenin şablonunu hazırlamak için transfer kağıdına ihtiyacınız olacak.
Transfer kağıdında hazırladığınız modeli insan vücuduna ya da suni derilere geçirebilmek için de bir adet transfer sıvısına ihtiyacınız var. Dövme yaparken çalıştığınız bölgeyi şablonunuzu silmeden temizlemek için köpük, temizleme sıvısı gibi ürünler tercih edebilirsiniz. Dövme yaparken takip edilmesi gereken birçok hijyen kuralı bulunmaktadır. Hijyen kurallarına uyabilmeniz için kullanmanız gereken ekipmanlar şunlardır. Başta eldiven, makineyi sarmak için tek kullanımlık makine poşetleri, hem makineyi rahat tutabilmek hem de makineyi daha iyi koruyabilmek için grip coverlar. Dövme yaparken kullandığımız tek kullanımlık olmayan her şeyi sterilize edebilmek için dezenfekte ürünleri, dövme yaparken kullanacağımız tezgahı örtmek için tek kullanımlık tezgah örtüsü, dövme yaparken kullandığınız koltuğu steril tutmak için sedye örtüsü ve streç film, dövme yaparken cildi rahatlatmak ve daha rahat çalışmak için dövme kremleri satın alabilirsiniz. Başlangıç ekipmanları ile ilgili bahsedeceğimiz konular bu kadardı. Eksik ya da yanlış anlattığımızı düşündüğünüz bir bilgi varsa lütfen yorumlarda bize bildirin. Panormos Tattoo'dan herkese sevgiler, hoşça kalın.